Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu derste sizlerle beraber spread operatörünü görmeye çalışacağız. Bu operatör ECMAScript ile beraber gelen özelliklerden bir tanesidir. ECMAScript altı ile beraber. Kullanımı üç nokta şeklinde oluyor. Bunun sembolü üç nokta. Separate de bir şeyi dilimlemek demek zaten. Ve isminin hakkında veriyor aslında. Şimdi bunu size anlatabilmek için birkaç örnek göstereceğim. Şimdi şöyle bir metodumuzun olduğunu düşünün arkadaşlar. Add diye benim bir tane metodum var. Bu metot benden ne yapsın? dört tane parametre alsın. Ve bu dört tane parametrenin toplamını konsola yazdırsın. Bunların toplamları budur. Geldim ben burada add metodunu çağırıyorum. Derim ki abi dört tane parametre istiyorsun benden. on, yirmi, otuz, kırk diyorum. Bunları buraya atadım. Bu şekilde yaptığımda toplamlarının yüz olduğunu gördüm arkadaşlar, değil mi? Şimdi bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geldim buraya. Sayılar adında, hatta numbers diyelim. Bir dizi tanımlayacağım. on, yirmi, otuz, kırk. Sizin bu dizinin içerisindeki değerleri buraya vermek istiyorsunuz. Mesela dizinin sıfırıncı indeksi buraya gelsin. Dizinin birinci indeksi buraya gelsin. Eski yöntemle nasıl yaparsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın eski yöntem. Burayı temizledim. Numbers sıfır. Numbers bir, iki, üç. Eski yöntemle böyle yapardık. Ben şahsen böyle yapardım. Başka da bir yöntem yok zaten. Bakın yüz sonucunu aldım. Dizinin sıfır, bir, iki, üçüncü indeksteki değerlerini parametre olarak buraya geçirip toplayıp konsola yazdırdık. Bunu böyle değil de güzel geliştirici abilerimiz şöyle bir şey geliştirmişler. üç nokta ve dizinin adı numbers. Bunu kaydettiğinizde gene yüz sonucunu görüyorsunuz arkadaşlar. İşte şuradaki üç noktanın anlamı spread operatöründen geliyor. Buradaki üç nokta, şuraya yorum satırı yapacağım. Şuradaki üç nokta dizinin adını verdiğinizde bunun Türkçesi şu aslında arkadaşlar. Şu. Yani sen git benim sana verdiğim diziyi üç nokta separate operatörünü gösterir. Separate de zaten Türkçe'de dilimle demek. Sen git diziyi dilimle. Aynı bir ne bileyim bir salamı dilimler gibi düşünün. Dilimliyor. Dizinin sıfırıncı indeksi, birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks şeklinde dilimliyor ve bunları virgüllerle ayırıyor. Siz ne zaman ki böyle bir şey kullanma ihtiyacı hissederseniz bu şekilde yazmayın. Separate operatörünü kullanın. Bunun çıktığı kapı bu. Tamamen bu. Bu dizinin içerisinde elli tane eleman olsaydı sıfırıncı indeksten başlardı. kırk dokuzuncu indekse kadar virgüllerle ayırarak bulurdu arkadaşlar. Siz kırk dokuza kadar elle yazacaktınız ama şunu kullansaydınız işiniz bitecekti zaten gibi. Bunun yeni kullanımı da tamamen bu şekilde. Gerçek hayatta böyle kullanılır.
Gerçek hayatta kullanım yöntemlerinden bir tanesini sizlere gösterdim. Başka ne yapabiliriz? Şu da olabilir. Mesela geldim buraya, diller bir diyorum. Hatta diller diyelim. Mesela Java olsun. İçinde C Sharp olsun. Tamam mı arkadaşlar? Const diller iki diyorum. İki tane dizim var yani benim. Burada da P H P olsun ve Python olsun. Şimdi ben şunu istiyorum. Diller ikimin içerisine diller biri de eklemek istiyorum. Yani P H P, Python, Java, C plus plus olsun. Yani diller iki, diller birin de değerlerini içerecek. Nasıl yaparsınız? Şöyle. Diller birin sıfırıncı indeksi Java'ya denk geliyor. Java'yı da buraya koy dedim. Diller birin birinci indeksini de C Sharp'a denk geliyor. Onu da diller ikinin içerisine koy. Ondan sonra console nokta log'la diller iki yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi dört tane değerim var. Bu dört değerim P H P, Python buradan geliyor. Java, C Sharp birinci dizinin sıfır ve birinci indeksindeki değerlerden geliyor arkadaşlar. E zaten hemen kafanıza bir şey belirdi değil mi? Şunun Türkçesi açılımı buydu. Separate'de de böyle yapılıyordu. Demek ki baba ben bunu bu şekilde değil de bunu buradan kopyalarım. Bunları sizlerle paylaşacağım için kopyalıyorum arkadaşlar. Not tuta tuta ilerliyorum. Diller bir sıfır ve bir böyle değil de nokta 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 diller bir. Yani sen diller bir array'imi sıfır, bir, iki artık nasıl gidiyorsa, ne kadar içinde değer varsa sen bunları bu şekilde indekslerle, dilimle, virgüllerle ayır ve buraya direkt parametre olarak geçir. Yani şu kapalı hali, şu açık hali aslında. Kaydettiğimde aynı sonucu tekrardan alabilirim. Bir metoda parametre geçerken de yapabiliriz. Bakın dört parametre alıyordu. Ve ben ne yapıyordum? Dizimi de bilerek dört tanımladım ki dörde dört otursun. Çünkü dizim içinde dört eleman var. on, yirmi, otuz, kırk. Parametrede de dört var. Bu gibi durumlarda direkt kullanın. Ve bir diziyi bir diziyle bağlayacaksınız bu şekilde. Gene aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela farklı bir kullanımdan bahsedeyim. Şimdi bir tane const numbers tanımlıyorum. İçerisinde bizim sayılarımız olsun. Ve burada da şunu yapacağım arkadaşlar. Bir önceki derste gördüğümüz e, destructuring yapısı vardı. A B diyorum buraya. Numbers'ı buraya verdim. Ondan sonra console nokta log'la buradaki A ve B'yi yazdırdım.
A ve B tanımlanmamıştır diyor. Güzel, haklısın. Başına let koydum. Tanımladım bunları. bir ve iki aldı. Bu ne demekti arkadaşlar? Bir önceki derse gittik bakın. Numbers'ın sıfırıncı indeksindeki değeri A'ya koy. Birinci indeksindeki değeri B'ye koy. bir ve iki koydum buraya. Konsola yazdırdım. Şimdi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz boşta. Bu geriye kalan değerleri de şu değeri şu sıfırıncı indekse koy. Şu değeri birinci indekse koy. Şu değeri ikinci indekse koy şeklinde şöyle bir şey yapabiliriz. üç nokta mesela kalan sayılar diye bir tane dizi oluşturdum buraya. Bunun içerisine koyabilir. Bu kalan sayıları da konsola yazdırırsam bakın arkadaşlar üçten dokuza kadarki kalan sayıları benim buradaki tanımladığım dizimin içerisine koydu. Yani ben numbers'ın ilk ikisini A'ya B'ye atadım. üçten dokuza kadarki olan bölümünü de şu kalan sayılar adındaki dizinin içerisine koy diyorum. Bunun değerini bu çünkü şey yapıyor ya sıfır, bir, iki, üç şeklinde bölüyor ya kendini arkadaşlar. Bunun sıfırıncı indeksi buna denk geldi. Bunun birinci indeksini buna koydu. Bunun ikinci indeksini buna koydu. Bunun üçüncü indeksini buna koydu. Dördüncü indeksini buna koydu şeklinde kullanabilirsiniz. Bakın bu da bir yöntemdir. İkisini buna, kalanını bu diziye koy gibi hızlı bir şekilde vurup yürüyebilirsiniz bu şekilde. Bu da bir kullanım yöntemlerinden bir tanesi aslında. Ha, bunu belki çok tercih etmezsiniz ama en sık kullanacağınız şu metotlara sıfırıncı indeks, birinci indeks şeklinde böyle parametre geçmektense bu şekilde kullanmayı çok yapacaksınız. En çok kullanacağınız yöntemdir. Ve bir diziyi bir diziye entegre ederken de kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir yöntemdir. Ee, Mozilla'dan da bakıyorum örnekler, hani güzel kaliteli örnek falan var mı diye. Bakın burada bir array'i kopyalamak için de kullanabiliriz. Mesela şöyle bir şey yapmak istiyoruz arkadaşlar. Const diyorum. Ee, dizi bir olsun veya array bir diyelim. Bunun içerisinde bir, iki, üç, dört değerlerim olsun benim. Veya çok sayı kullandık. Biraz string değerler kullandım. Enes, Ali, Veli ve Mehmet değerleri olsun. Şimdi ben bu diziyi şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane daha dizi oluşturacağım. Const array iki diyorum. Şimdi ben bu dizinin değerlerinin aynısını buraya koymak istiyorum. Bir for döngüsü gibi bir şey oldu ve buna yerleştirmek istiyorum. Array'imin sıfırıncı indeksine, array ikimin sıfırıncı indeksine, array birimin sıfırıncı indeksini koy. Array ikimin birinci indeksine, array birimin birinci indeksini koy. Yani birdekini ikiye koyuyorum. birdeki ikide, birdekini ikiye koy. Birdekini ikiye koy şeklinde.
İkinci değerimi de ikiye koy. Bakın nasıl hamallık yapıyorum aslında. Yazarken bile yoruldum. Burada ne yaptım arkadaşlar? Array birimin sıfırıncı, birinci, ikinci, üçüncü indekslerindeki değerleri sen git yeni tanımlamış olduğum array'in içerisindeki indekslere setle. Bunu bu şekilde setledim. Aşağıya geldim, console nokta log'la array ikiyi yazdırmak istiyorum. Bakın yazdırdım. Güzel bir şekilde kopyalamış oldum. Adam diyor ki abi sen bunu bununla yapma. Mozilla'nın dokümanında. Şöyle yap diyor. Git diyor abi. Ee, şurada tanımlamış olduğun array iki değerini gitsin şuradan alsın. Şurada bunu dizinin içerisine koyayım. Yani yeni değerlerini şöyle alacaksın. üç nokta koydum. Array bir dedim. Kaydettiğimde burada sabit değişkenlere değer ataması yapamazsın diyor. Burada const kullandığım için bunu let diyorum. Hatta bunu let diyelim. Bakın başarılı bir şekilde atadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Enes, Ali, Veli, Mehmet değerlerimi başarılı bir şekilde array ikiye atadım ve bunu konsola yazdırdım. Bunu illaki bu şekilde değil, direkt tanımlarken de değer ataması yapabilirdim. Şu şekilde böyle konsolda kullanabilirim. Hani daha oluştururken değerini atıyorum. Şimdi arkadaşlar burayı belki anlamadınız. Şurayı hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Array birimi oluşturdum. Bir problem yok. İçinde dört tane değerim var. Ben bu dört değeri buraya geçirmek için ne yapmıştım? Array birin değerlerini array ikiye bu şekilde geç. Şurada bir hata yapmışım. Galiba şu. Array iki olacak. Şunu ben bir açayım. Şunu bir kapattım. Bakın şurada şunu da açmam gerekiyor. Başarılı bir şekilde yaptım, gördüm. Şuraya yanlış yapmışım arkadaşlar. Ben indeks numarasını kaçırmışım. Bunları kapattım. Şu arkadaşımı açtım. Aynı sonucu aldık. Şimdi şuradaki array bir üç nokta ne demekti arkadaşlar? Şuydu aslında. Bakın. Açılımı buydu. Array bir virgül. Şunun Türkçesini yazıyorum bakın. Daha iyi anlayabilmeniz için. Array birin sıfırıncı indeksi, array birin birinci indeksi, array birin ikinci indeksi, array birin üçüncü indeksi. Bu. Bunu açılımı bu. Bunu kestim. Bunu koydum aslında ya. Bu kadar basit. Yani buraya ne geldi? Array'in sıfırıncı indeksi Enes geldi. Ali geldi. Veli geldi. Mehmet geldi. Ve bu yeni değerlerle, bakın kutu parantez açmışım. Bu yeni değerlerle beraber sen dizimi oluştur diyorum. Zaten kutu parantez ne demekti? Bu bir dizidir. Dizinin sen sıfırıncı indeksine şuradaki değeri koy. Buradaki değer ne? Enes. Enes'i buraya koyacak. Ali'yi buraya, Veli'yi buraya, Mehmet'i buraya. Ben de işte bu şekilde hamallık çekip dizinin içerisine bu şekilde koymaktansa arkadaşlar direkt buradaki bu yöntemle spread operatörünü kullanarak sen o yapıya çevir diyorum. Bakın şunu da alıyorum hatta.
Şuraya da yapıştırmak istiyorum. Burada da kalsın bu. Bu şekilde hamallık yapmak istemiyorum. Ben açmak istemiyorum bu array'i. Direkt üç nokta array bir diyerek sen bu array'imi bu formatta aç ve değerlerini buraya göm diyorum arkadaşlar. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadar. Başka da anlatabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Genel olarak üç aşağı beş yukarı örnekler de aynı. Genel olarak aynı örnekler. Araştırdım, hazırlandım. Güzel bir şekilde anlattım bunu da. Tamamen amaç budur. En çok kullanacağınız bir metot dört parametre almış. Elinizde de bir dizi var. dört parametre, dört tane değeri var. Bunu buraya parametre geçmek istiyorsunuz. Dizinin sıfır, bir, iki, üç, dört böyle hamallık yapmamak için direkt üç nokta dizi verdiğinizde o sizin yerinize sıfır, bir, iki, üç şeklinde bölüyor. Bu, bu şekilde bunun kullanılabileceği yerlerde kullanabiliyorsunuz. İkinci olarak iki diziyi birbirine bağlarken de kullanabilirsiniz. Şu dizinin değerlerini şuraya geçirmek için gene aynı mantık bu şekilde değil, bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya bir dizi bir diziye kopyalamak istiyorsanız bu şekilde değil, bunu aç ve yeni dizinin değerleriyle beraber sette diyebilirsiniz gibi gibi arkadaşlar. Ee, bu ders bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.